Hiçbir sesi çıkmıyor.
Öyle kendi kendine yakar, paklar, sile. Bir insan her gün çocuğunu çimdirir mi? Her gün banyoya sokar, yıkar, paklar.
Çimdiriyor mu? Çimdiriyor mu öyle? Ha!
Hiç üşenmez.
Ha, yıkıyor. Her gün.
Her akşam yatmadan önce vallahi billahi.
Yosun tutar ayol çocuk. Ama her gün de yıkanmaz ki.
Pipirikli.
Mikser, hadi markete gidiyoruz. Hemen koşmamız gerekiyor.
Çocukları çitiliyor mu suya basıp akşamda?
Kız yok kız. Jacuzziyi dolduruyor. Üçü de içinde.
Jacuzzi mi? Jacuzzi'niz mi var?
Ayıp ettiniz. Biz Ahıskalılar güzel yemeği, güzel yaşamayı severiz.
Bizimki de laf. Siz seviyorsunuz öyle göz. Bak limuzinde düğün, bak şş, duyun bekarlar duyun.
Evet. Evet.
Jacuzzi'de oha hay.
Evet.
Maşallah Allah daha çok versin.
Çabuk ol Ayda, çabuk.
Koşuyorum hemen. Domateslerimi alacağım ilk başta.
Bugün bizi nasıl yemekler bekliyor?
Çok güzel yemekler sizi bekliyor. Özbek pilavı var bugün.
Özbek pilavı çok tartışılıyor. Kayınvalideler bu ana yemek değil diyor.
Evet diyenler oluyor ama bakacağız. Salatamız da var. Hani Özbek pilavı yanında sadece domates salatası gider. Hani başka bir şey gitmez. Çünkü pilavın içerisinde her şey mevcut. Şuradan bir tane lahana alacağım. Biraz küçük lahana bulayım kendime.
Lahanadan börek mi yapacaksın?
Evet, evet, tencerede lahanalı börek. Hiçbir kayınvalide öyle bir börek görmedi.
O da mı sizin yöreye ait?
Evet, evet, çok güzel bir lahana böreği yapacağım.
Ayda dün çok yüksek puanlar çıktı.
Evet, evet, evet. Bugün çok iyi bir şeyler çıkarmam gerekiyor. Dünkü gün çok güzelmiş. O yüzden
Üstelik kayınvaliden 9 verdi.
ne yapsın? O da bir şaşırmış, vermiş ama sonradan tabii biraz pişman oldu. Nasıl verdim dedi, kendisi bile anlamamış.
Sonradan mı pişman olmuş?
Beni gördükten sonra diyeyim. Biraz pişmanlık yaşadı tabii ki de.
Kızdın mı yoksa?
Kızmadım ama hani nasıl anlattı? Hani hak ettiğini anlattı. O yüzden de ben bir şey diyemedim. Ne yapayım? Hak ettiyse dedim. Hakkını versin dedim.
Peki şimdi ne olacak?
Bakacağız. Bugün de biz bir şeyler bekliyoruz. İnşallah aynı kaynanam verdiği puan bana da gelir diye düşünüyorum.
9 puan mı?
Alacağız mecbur. Artık kaynanam başlatmış. Biz de devamını getireceğiz. Ne yapalım?
Şimdi şöyle bir durum var. Fatma Hanım'ın eşi 30 yıl evvel çalışacağım diye gitmiş Rusya'ya, gidiş o gidiş. Kaybolmuş, boşanamamışlar da.
Kız soyadımın hanım.
Evlenir miydin boşansaydın?
Yok, yok daha evlenmiyor. Nereye evleniyor?
Seni bıraktı öyle.
Beni bıraktı.
Ne bir mektup, ne bir mesaj, ne bir arama.
Yok, hiçbir şey yok. Öyle ben kaldım iki çocukla.
Aa.
Öyle iki çocukla.
Peki akrabaları falan hiç mi haber alamamış? Anası, babası, kardeşleri sormadın mı? Benim kocam, sizin oğlunuz, kardeşiniz yok.
Ama böyle bir zaman değil ki. Telefon yok o zamanlar.
Ha yok, doğru. Nasıl ulaşacaksın?
Bundan 40 sene önce.
Doğru söylüyorsun.
Öyle şey yoktu Özbekistan.
Hani hiç mi kimse haber almamış?
Yok, alamadık hiç.
Et siparişi vermek istiyorum. 1,5 kilo et alacağım. Özbek pilavında kullanmam için yumuşak olması gerekiyor.
Ne eti alıyorsun?
Dana eti. Dana eti 1,5 kilo. Ben gelene kadar Onu da ayarlayın siz. Ben tereyağımı alayım.
Ayda eşin seneler sonra babasıyla görüntülü konuşmuş.
Evet, evet, görüştü. Görüntülü konuştu.
Tıpkı senin eşinle görüntülü konuştuğun gibi.
Evet.
Peki neden bir kere bile bir araya gelmediniz?
Yani gelemezdik çünkü uzak, mesafemiz uzak. Gelemeyiz.
Eşini ilk defa yüz yüze gördüğünde ne hissettin?
Çok güzel bir duygu. Anlatılmaz yani.
Yaşamak mı lazım?
Evet, yaşamanız gerekiyor. Çok heyecanlı bir gündü. Yaşamanız gerekiyor. Ekmeğimi de alayım.
Kayınvalideyle 9 yıldır aynı evde yaşamak nasıl bir duygu?
İyi ya, iyi anlaşıyoruz.
Kayınvaliden zor bir insan mı?
Yo, zor değil.
Şu anda arkandan seni çekiştiriyor mudur?
Evet, çekiştiriyorlar şimdi.
Ne diyordur?
Bilmiyorum, bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz.
İşte böyle büyüttüm, evlendirdim ikisini.
Hiçbir haber salmaz mı insan bari çalışıyorum budur.
30 sene sonra oğullarım internetten babalarını buldular.
Ya söyledin geçen gün.
Anne dedi babamızı bulduk, artık ağlaşıyorlar. Benim üstüme geliyorlar, babamızı getirak.
Düşünsenize çocuklar babalarını kaç yaşında? 32-33 yaşında çocuklar herhalde senin.
35-36.
35-36 küçükken bırakmış.
Aralarında bir yaş var çocuklarımın.
Aa, 30 yıl sonra babanızı buluyorsunuz.
Evet.
Ne demiş çocuklarına? Ne açıklama var yani?
Ben istememişim, beni kötülemiş.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Biraz işte konuştular, ettiler. Bir iki para gönderdi çocuklarım, iki oğlum da.
Ha.
Oğlum dedi ki,
Peki çocuklar demedi mi biz sana niye gönderelim para, sen bizi bıraktın gittin babasız bir.
yok o çocuklarım beni çağırdılar dediler, oturduk balkonda.
Hı.
Anne dedi, barış dedi. Yani nikahınızı tezeliyak.
Ha, barışmanı istiyorlar baba.
Dedim eğer o adam bu eve gelirse beni hiç bulamazsınız. Telefonumu da kırar atarım. Beni bulamazsınız oğlum dedim.
Haklısın. Çok haklısın.
Hazırına mı gelip oturacak?
Ha, ne güzel.
Benim başımdan bir degirmen taşı geçmedi. Ben neler yaşadım. İki işte çalıştım da çocuklarımı baktım, büyüttüm.
Helal olsun.
Bir gelinim de Konyalı. Konyalı'dan gelin almak, kız almak kolay mı?
Değil mi? Ona da.
Bir düğün yaptım ki babalılar yapamaz.
Maşallah sen ne iş yaptın Fatma Hanım öyle iki iş?
Memlekette 23 sene çalıştım öğretmen olarak.
Aa, ne öğretmeni?
Rus dili, Rus dili edebiyat, evet.
Aa, çok güzel.
23 sene tam çalıştım. Türkiye'ye ki geldim, bunlar hep ervaklarımı, diplomalarımı, 23 senelik çalışma kağıtlarımı tercüman ettim, noter tasdik ettim, milli eğitime götürdüm.
Maşallah. Bak bak neler başarmış neler.
Özbekistan'la Türkiye'nin anlaşması olmadığı için ben emekli olamadım.
Ay hay Allah.
O 23 senem uçtu.
Tüh.
Ama burada ne ettim? Fırında çalıştım. Tuvalet yıkadım. Çok özür dilerim.
Ne demek özür dilemek?
Bulaşık yıkadım.
Olur mu öyle şey? Alnının teriyle kazanmışsın.
20 sene öyle ömrüm geçti işte.
Helal olsun. Duyuyorsunuz değil mi? Gerçekten de yani.
Çok şükür.
Ve şimdi eşin dönmek istiyor.
Dönmek istiyor ama artık çocuklar da engelledi.
Ha.
Bana dediler ikisi de ana sen ne dersen o olur.
Tabii. Çok haklısın.
Ben dedim istemem dedim.
Çok haklısın. Kim ister?
Hazırına gelecek oturacak.
Ben de istemem.
Bir de bu yaştan sonra ona mı bakayım?
He? Söyleyin. Hadi bakalım mutfağa gidelim.
Tamam.
Devam edelim Fatma Hanım. Gel canım gel. Gel.
Market alışverişine devam eden Ayda listesini tamamlamaya çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Etlerini kontrol et gelin hanım.
Evet, bakıyorum hemen.
Son 1,5 dakika.
Güzel güzel, hemen koşuyoruz. Frambuazımı almam lazım.
Yarışmacımız meyveli pastası için dondurulmuş frambuaz arıyor.
Bunlar hepsi böğürtlenli. Bakabilir misiniz? Frambuaz lazım bana. Var mıdır acaba?
Hemen.
Kırmızılı.
Ben size başka dolaptan getireyim. Belki depoda kalmıştır.
Tamam.
Son 1 dakika, artık koşman lazım.
Koşalım hemen hemen koşuyoruz. Hemen koşuyoruz.
Listeni kontrol etmeyi unutma.
Evet, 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 kontrol ediyorum.
Yarışmacımız listesini tekrar kontrol edip aldığı ürünleri kasadan geçiriyor.
Tamam, hepsini aldım.
Eksiğin var mı?
Yok, eksiğim yok.
Hadi o zaman ödememizi yapalım.
Ne kadar tuttu?
260 TL.
Hemen ödememi de yapıyorum. Şöyle şuradan alabilirsiniz.
Ödemesini de yapan yarışmacımızın yeni rotası mutfak.
Evet Zuhal Hanım, bunu kendi ellerimle yaptım.
Efendim. Canım niye zahmet ettin? Teşekkür ederim.
Sarı kiraz çekirdeğini kendim çıkardım.
Sarı kiraz, reçel.
Tabii reçel.
Çok teşekkür. Ay ne güzeldi bak bak dikmiş ay kapakları.
Evet reçel.
Ellerine sağlık.
Bu da patlıcanlı biberli kızartma.
Ay niye zahmet ettin?
Kahvaltıda yersiniz. Birini de çocuklara verdim. Buradaki çocuklar, buradaki mikser oğluma verdim.
Çocuklara derken hangi çocuğa? Neyi verdin?
Bir tane patlıcan, biber onu verdim. Evet.
Tamam, bir patlıcan biberden bir şey olmaz.
Ha, kahvaltıda yiyenler.
Kahvaltıda mı? O çoktan yemiştir onu.
<laughs>
Ara öğün onu o. Kahvaltısı o böyle şeyler kesmez onu o kahvaltıda.
Öyle mi?
Tabii o öyle bir ekmek falan yiyenlerden.
Oo.
O bunu böyle bir hani ara öğün falan iki kaşıkta bitirmiştir zaten. O öyledir ya.
Ama çok güzeldir,
Bu tencere
Ben geldim Zuhal
çok lezzetli.
sizin.
Hanım.
Ha, hoş geldin balam.
Hoş geldin Ayda.
Hoş bulduk.
Bak bu özel tencere. Getirmişler. Ne için kullanacaksın tencereyi?
Evet, bu bizim Özbekistan'dan getirttirmişik.
Delikli tencere.
Kızımın, yok, kızımın çeyizi.
Buharda pişecek.
Al bakalım anneciğim.
Pilavı.
Patlıcan vermiş sana. Yedin mi patlıcanını?
Sabah kahvaltısı için bana özel getirmiş Zuhal Hanım.
Aa daha yememişsin. İyi misin? Hasta mısın? Bir şeyin mi var? Ne oldu?
Hemen kilere koyacağım Zuhal Hanım. Çok olduğu için satışını yapıyorum. Hiç bozmak istemiyorum.
Zuhal Hanım, ben üzerimi değiştirip geliyorum.
Ah! <laughs> Değiş de gel canım.
Bunlar organik Zuhal Hanım, çok iyi piyasası var.
Kaça gider? Kaça okutursun sen bu? Bizim programda gene ikramları mı satıyorsun?
Evet.
Bu arada Elmas annemiz anzerbalı da gönderecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.